Arkadaşlar bugün sizlerle beraber mesela bir e, motor satacaktınız. E, mesela <coughs> ne olduysa bana gene bir yere herhalde hiç yapamıyorum kendimi. Yani ya motor ya ya arabayı şey yapacaksınız. Atacaksınız nasıl atılır. Ben onu size göstereceğim. Ben işte bu şeyler var ya, turuncu bir araba şeklinde alarmlı. Ben işte bunu şey yaptım, aldım. Böyle motor. <coughs> Nasıl gidilir diye. Yani ne olduysa bana yine ya. Sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Bu orada bir de Eman var. Eman'ı böyle yap ya. Şöyle giy ediyorsunuz. Ediyorsunuz iyice. Böyle. Ne oldu anne? Ha tamam. Böyle yapmışsınız. Şöyle. Gene ne oldu ya? Niye burayı şey yaptın? Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Sağdan. Annem bu buradan da sağdan. Burayı da niye böyle şey oldu bu? Ha şöyleydi, tamam. Böyleydi. Oradan sağmış. Ha bu. Oradan da sağ böyle. Böyle böyle geliyorsunuz. Ha, bu burası. Buraya geçiriyorsunuz. Niye be? Hem şimdi çifte katlayayım. Seksen bir şey olsun bin. Ha bunu şey yapalım. Olamaz. Aa iyiymiş. Ham bu oyun.
Bir arkadaşlar şey yapayım. Arkadaşlar onda yani reklam bir, bir bitmedi. O oynaya çık hemen devam et diyorsunuz o menüye. Devam et deyince size böyle yazıyor işte. Çift çift kat şey veriyor size, para veriyor. Bir de e, bir araba şey yapalım biz. Atalım diyeceğim ama ah. Resi var. Böyle bir araba bir alalım böyle. Görüyorsunuz, bir aracı sattığımızda size iki saat şey veriyor size süre. Bu arabada da ge geliyorsunuz yine. Onda yoldan. Giriyorsunuz böyle hat diyorsunuz. O, o. Nasıl şey veriyor. Şuraya da şey yapalım, koyalım. Görüşürüz. Bay bay.